Arkadaşlar cümleten selamünaleyküm. Uzun bir ara oldu. 1,5-2 hafta oldu. Cihazlarımı tanıtmıştım zaten sizlere YouTube kanalımda. Şimdi bugün işten geldim, yorgunum. Bayağı bir çalışıyoruz. Bir 16-17 saat çalışıyoruz. Şimdi arkadaşlar bizim pandizot işimiz bitti. Pandizotları hallettik. Bu projede şöyle bir şey. Önceki projelerde arabamızı doldurmuştuk. Ama bu projede arabayı doldurmadan, yani kapıları komple yüklenmeden, yani 4 tane midrange sağa 4 tane midrange sola takmadan, ne bileyim kapıları fazla ağırlık vermeden dedik ki biz bu işi halledebiliriz. Yaptığımız pandizotlar orijinalliğe yakın ve abartı olmadan o şekilde yapalım dedik. Şu anda zaten arka pandizotumuzu görüyorsunuz. Şimdi ben çok fazla ayrıntıya girmek istemiyorum. Sizi sıkmak istemiyorum. Ama 40 dakikalık çektiğim videoda 15.000 izlenmiş bu zamana kadar. Ondan dolayı orta derecede, yani 20-25 dakikalık aralıklarla bir şeyler göstermeye veyahut da işte kendi bildiklerimi size göstermeye çalışacağım. Şimdiden söyleyeyim, yorgun olduğum için hatalarımız, kusurlarımız olursa affola. Şimdi bu arka pandizotumuz, aracın arka pandizotu. Şimdi bu pandizotun özelliği şöyle, ben size yakın çekim çekeyim. Şimdi arkadaşlar arka pandizotumuz şöyle bir görünüşe sahip. Zaten bunlar komple deri kaplı. Bizim pandizotlarımız böyle gördüğünüz gibi. İçinde işte malzeme, kullandığımız malzemeyi görebilirsiniz. Şöyle, şöyle de gösterebilirim. Tweeter'larımızı dik yaptık. Dik konuma getirdik tweeter'larımızı. Sonra şöyle yandan çekeyim. Midrange'lerimiz, orta midrange'lerimiz cama doğru vuruyor. Hafif cama doğru vuruyor. Yandaki midrange'lerimiz ise bu midrange'lerimiz açısı ise birazcık dik. Dik konumda. Şöyle arkadan da çekeyim. Şöyle gördüğünüz gibi. Tweeter'ları dik yapmamızın sebebi, ne kadar dik olduğu zaman o kadar fazla sesi uzağa atabilme özelliğine sahip oluyor. Yani tweeter'ların ne kadar güçlü olursa olsun konumları çok önemli tweeter'ların. Midrange'lerin de ona keza, ama tweeter'ların daha önemli. Ayrıca tweeter'ları neden sol ve en sağa attık? Onlar da cam kenarlarında oldukları için. Camı hafif aralıktan sonra tweeter'lar sesi daha fazla uzağa atabilir. Yani ihtimalleri yükselttik. Ayrıca şimdi arkadaşlar bu hani şimdi normal baktığınız zaman nasıl söyleyeyim? Hani normal litrelik bir şey gibi gözükebilir sizin gözünüzde bu pandizot.
Ama hani bunun hesaplamasını yapılarak yapılan bir şey. Şurada verilen açılar, şu arkasındaki, şunun açısı, ortadaki midrange'lerin açısı ona göre verildi. Bir de şunlar var. Kasnaklarımız böyle yine her zamanki yaptığımız gibi kasnaklarımızda deri yaptık. Bu deri bizim aracımızdaki, yani Tofaş aracımızdaki kapıların üstlerinde kullanılan deri tarzına benzediği için bu deriyi tercih ettik. Daha orijinal olsun diye düşündük. Şöyle yukarıdan da çekeyim sizlere. Uzaktan şöyle bir çekim yapayım. Şöyle bir yandan konumunu göstereyim. Konumlarını. Yine sağdaki tweeter'ımız. Arka tarafları da böyle. Şimdi arkadaşlar bizim düşüncemiz şuydu. Bu tweeter'la bu midrange'lerin açıları hafif cama vursun, sekme yapsın. Yani bir ses burada şu iki midrange'den yoğunlaşsın dedik. Solla sağdaki midrange ise, sağdaki midrange ise birazcık dik konumda olsun. Hatta birazcık değil, bayağı dik konumda. Bunlar da dik konumda olsun. Yani şu iki midrange'den çıkan ses dışarı verebilelim dedik. Bu da aracın içinde dönecek. Yani şu iki midrange'in sesi aracın içine dönecek. Neden? Şimdi bu midrange'in sesi tavana vuracak. Tavana vurduktan sonra aracın içinde yoğunlaşacak. Yani cama vurduktan sonra tavan, tavana vurduktan sonra aracın içine yoğunlaşacak. Ayrıyeten bunlar da sesi daha fazla uzağa atmanıza yarayacak diye düşündük. Yani o şekilde yaptık. Daha önceden de tecrübelerimizle desek daha iyi olur. Şimdi şöyle söyleyeyim. Bunların neden bu kasnakları yaptık arkadaşlar? Bu kasnakları yapmamın sebebi de şu. Şöyle hemen şuradan size kapakları çıkarayım. Apokalipsin kapaklarını. Şimdi bu kapakları da ilk defa buraya koyuyorum hatta. Açısını ayarladık da santimlerini ölçtük. Şimdi buraya midrange'imizi oturtturduk. Mesela örnek vereyim size. Midrange'imizi oturtturduk. Sonra midrange'i oturtturduktan sonra bu plexilerimizi takıyoruz. Plexi kapaklar oturacak. Plexi kapaklar oturduktan sonra da bu etrafına led döneceğiz bunun. Etrafında led dönecek. Bizim ledlerimiz de beyinli olduğu için, yani dört bacaklı örümcek şeyler var, modüller var. Onlardan dolayı bu etrafında bu renkler dönecek. Yani biz LED'i açtıktan sonra bu LED'ler böyle dolmaya başlayacak sıralı bir şekilde. Onu da daha sonra konuşuruz. Ona çok konuya girmeyelim. Şimdi bu kapağı koyduktan sonra LED'imizi çektik kenarlarına. LED'i çektikten sonra bu kasnaklarımızı oturtturacağız. Yani bu kasnaklar da şöyle oturduğu zaman gördüğünüz gibi zaten bu üstte kalacak birazcık. Bu açıklıklar da gözükmeyecek. Yoksa bu açıları vermezseniz buraya tam oturtturamazsınız. Yani bunun içinde midrange gözükecek. Tam bu ara kısımda da yani şöyle olduğunu farz edelim. Şöyle çekeyim birazcık. Yani görünüşümüz böyle olacak. Tam buna 0'a 0 oturacak. Şu arada kalan mesafede ise led olacak. Şu aradaki mesafede. Şöyle bir görünüş olacak. 4 tanesinde de zaten kapaklarımız mevcut. Bu böyle kalsın. Hiç ellemeyelim. Anlatmadığım başka bir şey var mı bilmiyorum. İki kat polyester, iki kat yapıştırıcı kullanıyoruz. Normal ince bir şey değil. Yani bu kullandığımız üstündeki malzeme. Ayrıyeten buna hiçbir yerden hava deliği vermedik. Hava deliğinde şöyle bir şey, sadece kablolarına geçireceğiz. Yani küçük bir şu kadarcık delik açacağız. Şunun bir tanesi kadar. Açtıktan sonra da oradan kablolarımıza geçireceğiz. Yani bunun hava almaması çok önemli bir şey. İçerideki akustiği sağlıyor. O akustikten dolayı da sesi dışarı daha güzel veriyor. Yani asla bu pandizotunuzu delmeyin arkadaşlar. Şöyle tekrardan şöyle bir normal çekim yapayım sizlere. Sonradan diğer pandizotlarımıza geçelim. Şimdi arkadaşlar aracımızın ön kapı pandizotlarına geçtik. Zaten uzaktan bir çekim yaptıktan sonra gördüğünüz gibi tekrardan ince ayrıntısına giriyorum. Yani ne kullandığımızı, hangi malzeme kullandığımızı. Yorgun olduğum için atladığım kısımlar olabilir. Siz yorumlara yazabilirsiniz. Ayrıyeten dediğim gibi yani bu pandizotlar bilmiyorum yani şu zamana kadar hani Türkiye'de yapılmış olabilir ama tanıtılmamıştır. Veyahut da göz önüne çıkarılmamıştır. Benim düşüncemde gerçekleştirdik. Daha sonra da hani siz de bilmiyorum orijinallikten yana mısınız veyahut da başka bir şey düşünüyor musunuz? Veyahut da neylerden hoşlanıyorsunuz tam bilmiyorum ama bence yani Tofaş grubunda Doğan, işte ne bileyim Şahin, bu gruplarda kullanılabilecek en güzel kumaş bence bu deri kumaş. Ayrıca de yaptığımız pandizotlarda da abeslik yok, abartılık yok. Ne bileyim fazla bir göze böyle batma yok. Ondan dolayı böyle bir şey tercih ettik. Şimdi ön kapılarımızın pandizotlarını yakın bir detayına girelim bakalım.
Arkadaşlar şimdi size bir uygulamadan bahsedeceğim. Binomo uygulaması. Bu uygulamayı App Store'dan veyahut da Play Store'dan indirebilirsiniz. Aşağıya bıraktığım linkten ulaşabilirsiniz. Ben aracın eksiklerini, ihtiyaçlarını ve giderlerini bu şekilde karşılıyorum. Arkadaşlar şimdi burada alçalan veyahut da yükselen bir grafik görüyorsunuz. Bu grafiğin gidişatına göre bir tahminde bulunmanız gerekiyor. Ayrıca şimdi şuradan sol üst köşeden bastığınız zaman destek ekibine geldikten sonra buradan herhangi bir sorularınızı sorabilirsiniz. Eksiklerinizi buradan giderebilirsiniz yani takıldığınız konulara. Ayrıca bakiye kısmına bastıktan sonra yatırım yap kısmına basıyorsunuz. Buradan da sizi bir linke atıyor. Ondan sonra burada yatırım seçenekleri var. Papara, Visa, Maestro, Jeton Wallet gibi. Burada gördüğünüz gibi şöyle aşağı doğru ineyim. İnternet bankacılığı da mevcut. Sonra buradan kapatıyoruz. Bu grafiğin gidişatına göre bir tahminde bulunacağız. Ayrıyeten şuradan istediğiniz tutarı girebiliyorsunuz. Buradan da ben şuradan 400'ü seçiyorum. 400'ü seçtikten sonra şu anda grafiğin alçalmasını yükselmesine göre bir tahminde bulunacağım. Ve ben aşağı tahmininde bulunuyorum. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi tahminimiz doğru çıktı ve ücretimiz hesabımıza yattı. Buradan gördüğünüz gibi. Arkadaşlar aşağı bıraktığım linkten demo hesabınıza 1000 dolarlık ücretinizi alıp siz de benim gibi bu uygulamayı kullanabilirsiniz. Ön pandizotlarımız böyle. Şöyle bir detayına gireyim. Şöyle size bir çekeyim. Sonradan tekrardan anlatımına geçerim. Şimdi buralarda dikişler kullanıldı. Dikişlerin kullanılmasının sebebi de şöyle çekeyim. Dikişlerin kullanılması sebebi de bu deriyi oturtturamıyorsunuz arkadaşlar yapıştırarak. Ondan dolayı böyle ek ilave oluyor. İlave olduktan sonra yapıştırılıyor. Şimdi hafif bu şöyle çektiğim zaman gördüğünüz gibi yukarı doğru bir açısı var. Bu midrange pandizotlarımızın. Niye açısı var? Yukarı doğru dönük olsun dedik. Şimdi o açıyı verdiğiniz zaman da içeriden böyle bir şey olması gerekiyor. Nasıl söyleyeyim? Direklerin biraz daha uzaması gerekiyor. Yani şu çıkıntısı olması gerekiyor. Bu çıkıntı olduğu zaman bu arkaya midrange'e oturtturduğunuz zaman arka tarafa otursun diye. Bu pay olsun diye. Yoksa yani o payı vermeden böyle bir açıyı yakalayamazsınız. Şöyle çevireyim size. Yan tarafından göstereyim. Yanından böyle görünüyor. Arka tarafı da şu şekil.
Şimdi başka ne anlatabiliriz? Yine aynı bunlarda da kasnaklarımızı kullandık. O kullandığımız kasnaklar bunda da var. Bu kasnaklar da arkadaşlar yine burada duracak. Oturtturacağız kasnakları. Arkadaşlar pandizotun arka tarafını çekeyim size cepliğin. Şimdi bu cepliği de böyle ince yapmamızın sebebi, dedik ki aracın şeyini koyduğumuz zaman, yani kapısına koyduğumuz zaman pandizotu, şimdi böyle bir görünüşü var pandizotun. Hafif yukarı doğru dönük, meyilli. Yine dikiş izleri burada. Bunu kabarık yapmamızın sebebi, dedik ki orijinallikten kaçmayalım. Orijinallikten kaçmadığımız zaman da hani fazlalığına abes bir görünüş olması. Yine cepliğimiz aynı bu şekil. Bak elimin girdiği tarafı kadar göstereyim size santimini. Tam hesaplayamadım. Köşelerinde yine aynı böyle bir kavis var. Bu tarafında da aynı böyle bir kavis var. Hani burası kabarık veya da çok ince, çok kalın değil. Onu söylemeye çalışıyorum. Şimdi şöyle çevireyim. Arka tarafını da göstereyim size. Yine aynı burada yine dikişlerimiz var. Dikişler mevcut. Yani ince bir işçilik var arkadaşlar. Onu göstermeye çalışıyorum. Çok fazla sizi sıkmayayım. İkincisi de zaten burada. Onu da böyle çekeyim. Orijinal bir görünüş olacak yani arkadaşlar. Ön pandizotlarımızı da gösterdik. Kapı pandizotlarımızı. Bizim bu projede en önemli konu direklerimize tiz attık. Niye direklerimize tiz attık? Onu söyleyeyim ilk baş. Şimdi direkleri tiz atmamızın sebebi, bizim daha önceki projelerde her zaman kapılarımızdaydı tweeter. Tweeter kapılarda olduğu için birazcık o tiz, yani aracın içindeki tıslama seslerini, ince sesleri dışarı veremiyorduk. Kapılar kapatıldığında veya da ne bileyim camlar hafif aralandığında o ince sesleri dışarı veremediğimiz için de şöyle bir şey, ince sesler arkadaşlar, tweeterlar sesi çok uzağa atmanıza sağlar. Ondan dolayı dedik ki bu projede de ön direklerimizi tiz atalım. Kapılarımızda midrange'ler, direklerimizde de ön direklerimizde tizler olsun dedik. Tizler içinde şimdi uzaktan normal bir çekim yapalım. Tizler içinde böyle bir pandizot yaptık. Şimdi bu şu plastik aracın normal bizim Tofaşların ön direklerinde kullanılan plastik normalde. Bunun üstüne şimdi normal kendi kullandığımız deriyi koyduk. Bu deri zaten dediğim gibi bizim aracın kapılarında olan deri veyahut da ön göğsünde olan derinin birebir replikası gibi bir şey. Yani onunla aynı değil ama ona benzer. Ona benzer olduğu için de bir aracın içine orijinallik katacak.
Hafif bir yapıya sahip zaten. Bütün pandizotlarımız hafif bir yapıya sahip. Hani bir ağırlığı yok, ne bileyim aracın içine ağırlık verecek bir şey yok. Kapılara da aynı ona keza. Şimdi bunun da ayrıntılı bir videosunu çekelim. Ben yakınlaşayım isterseniz. Gördüğünüz gibi zaten içinde o plastik var. O plastiğin üstüne sadece buraya kasnağı şeyini oturtturuyorsunuz. Kasnağı oturtturuyorsunuz. Kasnağı oturtturduktan sonra altına ek koyuyorsunuz. Ek koyduğunuz zaman da üstüne uygulamak istediğiniz, yani o ince kumaşı geçirdikten sonra, şuradan göstereyim ince kumaşı. Görüyor musun bilmiyorum. İnce bir kumaş var. İnce bir kumaştan sonra işte yapıştırıcısı, polyesterini sürüyorsunuz. Normalde yani bu kullanılan plastik, şu kullanılan plastik aracın normal plastiği. Üstüne tekrardan böyle bir işlem yapılıyor. Yine bunda da aynı şöyle ince işçilik var. Detayına kadar inildi. Dikişler atılmasa bu yapıştırılamaz. Böyle uygulanamaz bu malzemenin üstüne. Tweeter'larımızı zaten birazdan üstüne koyup ayrıntılı bir çekim yapacağım. Daha orijinal gözüküyor. Şunu da şöyle göstereyim. Gördüğünüz gibi. Yani aracın içinde abes bir görünüş olmayacak. Bizim düşüncemiz bu şekilde. Şimdi son olarak ise söylemediğim başka bir şey var mı diye düşünüyorum. Şu Tweeter'ları koyayım isterseniz. Bizim Tweeter'larımızda böyle gözükecek. Direklerde. Tam oturtturamadım, tutamadım ama açısı tam iyi. Bu sağ tarafın sağ direğe koyduğumuz zaman direkte de böyle gözükecek Tweeter'lar. Bu direk olduğunu farz edin. Şöyle. Şöyle duracak. Tweeter'larda böyle bakacak yani. Şöyle çekeyim yakından da. Şöyle bir görünüş. Yani hiç abartı durmayacak anlayacağınız. Dedim bunu da şimdiden göstereyim. Bu da bir spoiler olsun diyelim. Gördüğünüz gibi. Siyah zaten bunların derisi de siyah. Tweeter'larımız da siyah. Güzel bir görünüş oldu. İsterseniz şimdi son olarak çift kabinli Subwoofer kabinimize geçelim. Gördüğünüz gibi önümüzde bir 130 litrelik, ortalama 130 litrelik bir kabin var. Bu kabinde çift HCPL 122 yapacağımız için CPL 122 basların içerideki akustiğini sağlayacak, hava çıkışlarını sağlayacak bir kabin. Subwoofer kabini. Şimdi bu kabinin özellikleri normalde bizim HCPL 122'nin 70 litre şeyi var. Nasıl söyleyeyim sizlere? Bir limiti var yani. Ortalama 70 litre. Bizim bu kullandığımız kabin de 130 litreye tekabül ediyor. Yani normalde 140 litre olması lazım. Ama aracın arkasına tam oturtturabilmemiz için 130 litreye indirdik. Şimdi bu L-port'ta deneyeceğiz. Bu L-port bir kabin. L-port kabinlerde normalde hani geneli L-port'ta kullanılıyor basların. Şimdi çok farklı kabin isimleri var, seçenekleri var. Birkaç tane örnek vermek isterdim ama çok fazla sıkmıyorum arkadaşlar sizi. Ayrıyeten başka bir videoda da kabin değerlendirmesi yapabiliriz sizlerle. Şimdi aracın normalde L portları, yani bu basların L portları arkası L'nin olduğu yer birazcık uzun olur. O L'yi ne kadar uzun tutarsanız içerideki hava o kadar fazla sıkışır. Ama bunların L port olması, yani L port olması zaten o içerideki şeyden dolayı, açıdan dolayı L port demişler. Şimdi bunun L port, bu da bu kabinde L port, çift L port, çıkışı tek. Şimdi hava çıkışı fazla sıkışabilir içeride. Ama verim alamazsak tekrardan değişik bir port düşünüyoruz. Ama ben verim alacağımızı düşünüyorum. Bakalım nasıl olacak. Rengini de kırmızı kullandık. Yani kırmızı değil de bir kırmızı gibi, hafif koyu pembe gibi. Dedik ki yani basları koyduğumuz zaman üstüne hani göstersin kendini. Normalde bu kabini ben siyah düşünüyordum. Ama güzel bir renk oldu. Ben de çok beğendim. Hani fazla bir kırmızılığı yok veya da çok koyu kırmızılığı yok. Böyle bir şey oldu. Şimdi bu kabin aracın içine doğru dönük olacak arkadaşlar. Aracımız 2000 model 6. aydan sonra çıkışlı olduğu için arka koltuğu kapı açabiliyorsunuz. Benim 16 yeni 381'den bilirler arkadaşlar. Koltuğu yatırdığınız zaman direkt bagajla içerisi birleşiyor. Şimdi bunu da biz şu köşelerini tam arkadaki amortisör başlarına denk getirdik. Yani oturtturduğumuz zaman bu kabini tam 0'a 0 oturacak. Oturduğu zaman da yani o koltuğu da indirdiğimiz zaman araçla beraber bütünleşecek. Yani bu sefer artık tavanı sallayabiliriz. Tavanı böyle bir dalgalandırabiliriz. Bilmiyoruz bakalım nasıl içinde duracağız veyahut da nasıl takviyeler yapacağız. Tabii onları da daha ileriki zamanlarda konuşalım. Çok fazla konuyu uzatmayayım. İsterseniz şöyle bir detayına girelim.
Şimdi arkadaşlar bahsettiğim şey bu. Şu L'si az. Yani normalde bu L şuradan şuraya kadar falan gelmesi lazım. Ama kısa geldiği için içerideki hava çok sıkışmayacak. Mesafesi de şöyle elimle göstereyim size. İçerideki L'nin şöyle bir karşısı gözüküyor mu bilmiyorum. Detaylı bir çekeyim kabinin içine. Kabin 130 litre arkadaşlar. İşte kullanılan yapıştırıcılar, ne bileyim, kullanılan malzeme belli. Burası portun çıkışı. Şurası portun çıkışı. Ortada, tam ortada. Aracın da tam ortasına denk gelecek. Bunlar önemli şeyler. Bir tane L'miz de burada gördüğünüz gibi. Bakalım, çok fazla bize sorun yaşatacağını düşünmüyorum. Arkasının mesafesi de şöyle. Şu an açılı şeylerini unuttum. Yani kaça kaç olduğunu unuttum. Şuradan şurası kaç olmuş olabilir? 55 galiba. Yükseklik 55. Genişlik buradan buraya kaçtı? Tam hatırlayamadım. Ama bunu hatırladıktan sonra aşağılarda yorumlar kısmına da yazabilirsiniz. Ben de size tekrardan şey yaparım. Dokusu da böyle gördüğünüz gibi. Bizim her zaman kullandığımız gibi tay kumaşı.
Arkadaşlar beni izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Anlatmak istediklerim bunlar. Çok fazla konuyu uzatmıyorum. Sizi de sıkmıyorum. Yani benim bildiklerim bunlar arkadaşlar. Benden daha fazla bilgili insanlar olabilir. Her zaman saygı duymuşumdur. Ne bileyim, onlardan bir şeyler öğrenmek istemişimdir. Onlara bir şeyler öğretmek istemişimdir. Instagram kanalım Army Sound. ARMY Sound diye geçiyor. Oradan bakın, sorularınızı sorabilirsiniz. Ayrıca YouTube kanalının altında yorumlar kısmında da sorularınızı sorabilirsiniz. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Kusura bakmayın, birazcık dilim dönmüyor. Bayağı yorgunum. Bayağı da uykum geldi. Çok fazla konuyu uzatmayayım. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere.